altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun kapsamında çalışanların iş güvenliğinin sağlanması için çeşitli çalışmalar yapılmaya devam ediliyor.
Çalışma ortamlarında belki de en çok dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi iş sağlığı ve güvenliği. Yapmamız gerekenlerin ne kadar farkındayız ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birlikte bakalım.
A sınıfı iş güvenliği uzmanı Profesör Doktor Şakir Şahin iş sağlığı ve güvenliği hakkında bilgi verdi.
iki binli yılların başında Türkiye'de sanayinin gelişmesi, üretim alanlarının gelişmesiyle birlikte çok sayıda iş kazası meydana gelmeye geldi. Maalesef çok sayıda ölümlü iş kazaları yaşadık ve iki bin on ikide iş kazaları, meslek hastalıklarının önüne geçmek amacıyla altı bin otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası çıkartıldı. Özel sektörde ve kamuda S G K'ya bağlı çalışanları belli kadro sınıflarını kapsayacak şekilde uygulandı. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine itibaren tüm çalışanlar bu sürece, yani kanun kapsamına dahil edildi. Stajyerler de bu sürece dahil edildiğinden dolayı dolayısıyla öğrencilerimiz de bu sürece dahil edilmiş oldu. Çalışma ortamının güvenli hale getirilebilmesi için tehlikelerin belirlenmesi ve risklerin analiz edilmesi gerekiyor. Riskleri kaynağında nasıl bertaraf edilebilir? Bunun üzerinde duruluyor. Eğer kaynağında bertaraf edilemezse ortamda nasıl bertaraf edilir? Ya da orada da bertaraf edilemezse eğer çalışanda nasıl bertaraf edilir şeklinde düzenleme biçimine, ya uygulama bu şekilde gerçekleşiyor. Afet acil durumlara bağlı olarak da acil durum planları hazırlanmakta. Tabii üniversitemizin öğrencilerimize yönelik iş sağlığı güvenliği ile ilgili bir eğitim sistemi var. Üniversitemiz içerisindeki laboratuvarlarda veya özel sektörde, yani staja başlanıldığı zaman iş güvenliğine yönelik işbaşı eğitimi yapmadan doğrudan doğruya stajlarına başlayabiliyorlar.
Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri ve personelleri S D U Net üzerinden öğrenci eğitim modülüne giriş yaparak iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine ulaşıp sertifikalarını alabilir.